Merhabalar. Sizlere bugün e, kantaron yağı nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle kantaron yağı ile ilgili bilinmeyen bir durum var. Kantaron yağı, iki çeşit kantaron yağı vardır. Hem mide için hem de vücut için, yara, bere bu tarz durumlar için. Bunlar aslında tek tip kantaron yağı olarak bilinir ama yanlıştır. Yapım şekli iki farklıdır. Size bunu da şimdi hani bu videonun devamında anlatacağım. Öncelikle şu anda Mayıs'ın sonlarındayız. E, kantaron çiçekleri Mayıs'ın on beşi yirmisi gibi e, doğada açmaya başlar. Haziran'ın beşi onu gibi yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir dönemdir. Bu dönemde e, kantaron çiçeklerini e, toplarız. Bu kantaron çiçekleri bizim kendi ürettiğimiz çiçekler değil. Bunlar yabani çiçekler. Kendi kendilerini açıyor. Biz bunları doğadan bu şekilde e, keserek topluyoruz. Ve bunları sadece bize e, bu üst taraftaki çiçek kısımları gerekiyor. Güçlü tarafları bunlar. Biz bunları bu şekilde biz bir makas yardımıyla yapıyoruz. Ama istediğiniz gibi bıçakla da yapabilirsiniz. Şöyle çiçek kısımları olacak şekilde alıyoruz. Ben hepsini yapmayacağım şimdi. Bir kısmını yaptım size göstermek için. Sonrasında bu kantaron çiçeklerini böyle kavanozun içerisine, cam kavanoz olacak şekilde böyle dolduruyoruz. Ben hepsini doldurmayayım ama bunu en üst kısmına kadar e, doldurmanız lazım. Basmanıza gerek yok. Yani sadece koymanız yeterli. Herhangi böyle baskı uygulamaya gerek yok. Bu şekilde şu an e, oldukça fazla olduğu için bunun kıvamı da çok güçlü olacak. Eğer bunu az koyarsanız bu sefer kıvam olarak e, kalite olarak çok düşük bir kantaron yağı elde edeceksiniz. Çok da fazla baskı yapmanın da bir anlamı yok. E, sonrasında buna zeytinyağı dolduracağız. Zeytinyağının burada önemi çok fazla. Çok kaliteli zeytinyağı olması lazım. Elinizde bulunan en kaliteli zeytinyağını bunda kullanın. Üzerine bu şekilde zeytinyağımızı boşaltıyoruz. Bu kavanozun sadece size gösterebilmek için şu an fazla zeytinyağı kullanmıyorum.
Bu kavanozun en üst kısmına kadar zeytinyağı ile dolduracağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi görüntüyü. Harika bir görüntü oluşuyor. Sonrasında bu kantaron çiçeğinin içerisinde, zeytinyağı içerisinde bulunan kantaron çiçeklerini e, güneşte direkt güneş görecek. Mesela şöyle güneş görecek bir alana koyacağız. Ve bu alanda yaklaşık en az kırk beş gün olacak şekilde e, bu kantaron çiçekleri bekleyecek. Bu bizim vücut için kullanabilecek olduğumuz kantaron yağı. Yani güneşte bekletilen vücut için kullanmamız lazım. Aynı şekilde yapım yöntemi aynı. Ee, bunu gölgede bekletirsek bunu mide için kullanacağız. Bunu gölgede bekletip e, mide için kullanabiliriz. Bu şekilde kantaron yağını e, yapabilirsiniz. kırk beş gün sonrasında e, vücut için yapmış olduğumuz kantaron yağı kıpkırmızı bir görüntü olacaktır. Görürsünüz. Sağ olun, iyi günler.